Ne oldu Yağmur?
Çok rahat anne ya.
Ablası otur diyor ya. Benim elimde ip falan var. Kardeşin otursana. Otur Yağmur, ablan ayakkabılarını çıkarsın.
Ya.
Yine huysuz.
Huysuzluğu üstünde.
En azından pişmeyeceğiz. Bak çadır yapıyoruz.
Üf. Uyuz.
Sadece.
Ah çok rahat ya.
Ve. Yüce.
Kimse gelmesin, burası benim yerim.
Hemen yattı.
Allah.
Yağmur. Anneciğim otur şuraya.
Arkadaşlar nasıl yaptık biliyor musun? Arabaya sıkıştırdık, böyle çarşafa tutturduk. Arabanın altındaki böcekler gelmesin. <laughs> Yaptım baba. Ya bir sus.
Pelin sen şunu tut. Oturmak istiyor kızım ya. Oturtursana çocuğu.
Ya. Ya.
Uyuz ya.
Yağmur.
Hadi kızım al kardeşim oturtursana Pelin.
Çok huysuzsun Yağmur.
Huysuzun öndesi sen.
Oturdun tamam mı? Daha ağlama yok Yağmur. Huysuzlanmıyorsun da. Tabletini versene ablası.
Hayır.
Siyah.
Hemen. O benim tabletim.
Çıkar. Mustafa zaten sıcak, kimse de yok.
Baba.
Acıktın mı Yağmur?
Bana şöyle denize gireceksin, ferahlayacaksın ya.
Anne yavru.
Ama Pelin çok şeyli. Kum oluruz. Zaten bayramda
Ya.
Benden uzak otur.
gideceğiz.
Uzak oldu benim.
Bantı da çıkar mısın Yağmur bacağındaki?
Anne.
Bak dikkatli ol, çiğle.
Bu çarşaf olmasaydı pişmiştik biz şu an.
Sucuk gibi pişmişti.
Evet ben de oturayım kızlar.
Anne.
Bak ne kadar güzel oldu.
Ama babam orada pişecek. <laughs> Anne bak, babamın burası su içinde kalmış.
Acıktın mı Yağmur?
Peçete gördün mü baba?
Aa, düştüm.
Anlamışsın.
İyileşmiyor bir türlü.
Acımıyor.
Acıyor değil mi kızım?
Mesela.
Koşarsanız
Biz otururuz, babam iş yapar. <laughs> Hep annem mi yapacak?
bize sofrayı kuracağız sonra.
Ben hiçbir şey yapmayacağım ki, öyle duracağım.
Sen zaten beni hazıra konuyorsun.
Biri.
Kola getirdin mi?
Getirdim, buzlu kola yaptım.
Soğuk su. Kaç tane?
Evet, 2.
Oy. Bir paket benim, bir paket sizin.
Paket de şişe.
Ay şişi. Allah Allah. <laughs> Ay bacağım acıdı.
Anne.
Baba orada da pişeceğim.
Efendim. Hadi görüşürüz diyelim mi Yağmurcuğum?
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.